Merhaba arkadaşlar. Köpeğime kuru mama yediremiyorum diyorsunuz. Köpekleriniz neden kuru mama yemiyor arkadaşlar? Çünkü kuru mamanın içerisine bir şeyler katıyorsunuz. Ondan sonra köpeğinize mamayı sade bir şekilde veriyorsunuz. Köpeğiniz kuru mamanın içerisinde bir şeyler arıyor. O yüzden yemiyor. Onun haricinde köpeğinize mamayı veriyorsunuz. Önüne dolduruyorsunuz. Köpeğim canı isteyince gidip yesin diyorsunuz. Ama köpeğinizin önünde mama maksimum 10 dakika durmalıdır arkadaşlar. Bilemediniz 15 dakika. 15 dakika sonra köpeğiniz yedi yedi yemediği mamayı almanız gerekiyor. Bir sonraki öğününde tekrar vermeniz gerekiyor. Yani köpeğin önünde mama beklerse köpeğiniz canı istediğinde yer, canı istediğinde yatar. Köpeğiniz yani başına buyruk olur. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Mamanızı saklarken, köpek mamanızın paketini saklarken ağzını açık bırakanlarınız var ve bu da mamanın aromasının, kokusunun kaçmasına neden oluyor. Mesela bu mamayı bir miktarını ben ayırdım ve 3 gün boyunca ağzı açık bir şekilde beklettim. Şu gördüğünüz mamaların aroması kaçmış bir şekilde. Bunu köpeklerimize vereceğiz ve göreceksiniz köpeklerimiz bunu reddedecek. Çünkü aroması olmadığı için köpekler bunu yemek istemeyecek. Ve bunları denedikten sonra aroması kaçmamış mamayı deneyeceğiz ve göreceksiniz köpeklerin ikisi arasındaki mama seçimindeki farkını göreceksiniz arkadaşlar. Aroması kaçması çok yemeği, köpeklerinizin mamasını yiyip yememesini çok etkiliyor arkadaşlar. Göreceksiniz şimdi. Gel, al, gel. Ye kızım, ye. Hadi. Ye oğlum, gel. Ye oğlum. Ye, ye, ye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aroması kaçtığı için köpekleri cezbetmiyor mama. Yani yer ama çok istekli yemez. Bir iki tane yer belki. O da aç olduğu için. Gördüğünüz gibi yemiyorlar inadına. Ye, bunu ye. X. Görüyorsunuz arkadaşlar, kokluyor. Yani yiyor ama yesem mi yemesem mi diye düşünüyor yani. İsteksiz bir şekilde yiyor. Biraz sonra aroması kaçmamış ve iyi saklanmış bir mamayı deneyeceğiz ve kendiniz göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada kanalımı bilgilendirici buluyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aroması kaçmamış mamayı geçelim arkadaşlar. Sizler de izleyin, görün farkı. Evet arkadaşlar, biraz önce aroması kaçmış mamayla denedik ve köpeklerimiz mamayı yemedi. Şu an aroması kaçmamış mamayı köpeklerimize vereceğiz. Göreceksiniz nasıl yediklerini.
Hayır, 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 şeker, gel. Evet arkadaşlar. Aroması kaçmış mamayı yemiyorlar. Aroması kaçmamış, yani kokusu kaçmamış mamayı gördüğünüz gibi hemen yiyorlar. Yok, hayır, hayır, içeri, içeri, hayır. Evet, yiyin. Evet arkadaşlar, köpeklerin önünde mamayı uzun süre bekletmemeniz gerekiyor. Mamayı önünde maksimum 15 dakika bekleteceksiniz. 7-7 yemediğini alacaksınız. Yani köpeklerin önünde sürekli mama beklerse köpekleriniz yemez. Yani karnı aç olsa bile böyle köpeğiniz hantallaşır, yemek yememek ister, sürekli yatmak ister. Köpeklerinize doyacağı kadar mamayı vereceksiniz. Yedikten sonra 15 dakika sonra zaten köpeğiniz yememeye başlayacak. Hani mama önünde kalsın, sonra acıkınca yer gibi düşüncelere girmeyin. Öyle yaparsanız köpekleriniz mamayı yememeye başlar. Ve çoğunuzun yaptığı yanlış, köpek mamasının içine yoğurt karıştırıyorsunuz, başka ürünler karıştırıyorsunuz. Bu sefer köpeğiniz mamayı sade verdiğinizde yemez arkadaşlar. Mamayı sade verin. Yoğurt verecekseniz onu ayrı öğün olarak verin. Ama kuru mamanın içine hiçbir şey karıştırmayın. Mamayı saklarken mama kabının ağzını güzel kapatın ve aromasının kaçmamasına dikkat edin. Aroması kaçtığı zaman biraz önce gördüğünüz gibi yemiyorlar. Ben o biraz önce verdiğim mamaları 3 gün beklettim ağzı açık bir şekilde ve aroması kaçtı ve köpekler mamayı yemedi. Ama aroması kaçmamış mamayı gördüğünüz gibi yiyorlar ve aynı marka mama yani arkadaşlar mama. Gördüğünüz gibi aromalı mamayı köpeklerimiz isteyerek yiyorlar. Sonraki videonun hangi içerikte olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kafanıza takılan sorular varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. O konu hakkında video çekelim. Örneğin köpeğime otur komutunu nasıl öğretebilirim? Bu tarz sorularınızı yorumlarda belirtin. Bir sonraki video ona göre gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.